Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup ses sesini açık takmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Elçin Sangu'dan yepyeni görüntüler geldi. Sangu'nun muhteşem görüntülerini sizler için video şeklinde derleyip kanalımda sunuyorum. Dün akşam Elçin Sangu yeni servisini paylaşarak sezon finalini bulunarak sevenleriyle paylaştı. Ben de sizleri için o muhteşem görüntüleri videomda derledim. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun sizlere iyisi yine diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere hoşçakalın.